Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamada 18 Eylül 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef 221 kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Maalesef koronavirüs sebebiyle 18 Eylül 2021 tarihinde 221 kişi daha, 221 can daha aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 221 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı 335.244, vaka sayısı 26.161. Maalesef vefat sayımız 221. Maalesef vaka sayıları, vefat sayıları ciddi seyrini sürdürmeye devam etmekte. Bundan dolayı alabileceğimiz önlemleri en iyi şekilde almaya dikkat edelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.